Avareyim, asudeyim, yorgunum, bilmiyorum, neden sana vurgunu? Avariyim, asudeyim, yorgunum, bilmiyorum neden sana. Daha dokunmadan kurudu irem, Çöllere bir türlü yağmıyorum. Yeni bir koşunun başlangıcında, Biraz deprem sonrası, Biraz şehir hülyası, Bir kalp yangınından geriye kalan, Siyah gözlerine beni de götür, Artık bu yerlere sığamıyorum. Pembe uçurtmalar yolladığından beri, Sarardı tiryaki menekşeleri, Sonbaharın tozlu kafeslerinde sevgi turnaları yakalıyorum, turnalar gidiyor ben kalıyorum, avareyim, asudeyim, yorgun. bilmiyorum neden sana buldum. Erzurum garında banklar üstünde uyku tutmuyor karanlıkları. İtik düşlerimi kovalıyorum, gölgeler gidiyor, ben kalıyorum. Bin bir türlü kokuyorsa yaylalar, siyah gözlerine beni de götür. Baharın koynundan koparıp, sana ipek bir mendile sardığım yüreğimle şehzade gülleri gönderiyorum. Umutlar kalıyor, ben gidiyorum bütün yelkenlileri, deniz fenerlerini, kaptanları sorgulayan, yanından geçen küheylanların korku tufanına yakalandığı siyah gözlerine beni de götür. Güneş ülkesinden gelen yiğitler, benzeri olmayan bir dünya kursun. Cellat ayrılığın boynunu vursun. Usul usul intizarı çürüten, bu hercai diken, bu çılgın arzu Sürüklüyor imkansız muştuların eşiğine gönül vadilerini. Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tan yerine. Ya topla yaralı kırlangıçları ya da bu vefasız şarkıyı bitir. Özgürlüğe giden tutsaklar gibi, özgürlüğe giden tutsaklar gibi siyah gözlerine beni de götür. Siyah gözlerine beni de götür. Beni de götür. anything be